Merhabalar. Minimalist Yazar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce takipçilerimi tebrik etmek istiyorum. Zira 21 Şubat 2025 tarihinde, yani 2 ay önce şu ya da şu videomda Alarko hissesinin alım fırsatı verdiğini söylemiştim. 2 ay içerisinde bu hisse %9,5 kadar bir değer kazandı. Kazananları tebrik ederim. Borsanın bu kadar kötü seyrettiği bir zamanda bir hisseden 2 ayda %9,5 kazanmak hiç de fena bir kazanç olmasa gerek. Bugün asıl konumuz kağıt paralar. Kağıt paraları konuşacağız. Türk lirası neden dolar karşısında kaybetmeye mahkumdur? Sadece Türk lirası değil, dünyadaki birçok para birimi dolar karşısında artış yakalayamıyor. Türk lirası güçlü dediğimiz şu dönemde bile son bir yılda dolar Türk lirası karşısında %18 değer kazanmış. Bunun sebeplerinden birisi doların rezerv para birimi olmasıdır. Fakat tek sebep bu değildir. Çünkü dolar rezerv para olmasına rağmen örneğin İngiliz sterlini dolardan daha değerli. Peki nedir bu rezerv para olayı? Doların dünyadaki en birinci ve en önemli ve en çok kullanılan para birimi olması onu rezerv para birimi yapmıştır. Buna rağmen dediğim şekilde başka para birimleri dolardan daha değerli. Şu anda euro bile dolardan daha değerli. Peki dünyadaki en değerli kağıt para hangisi diye soracak olursanız Kuveyt dinarı arkadaşlar. Bakınız 1 dolar 38 lira, öyle bir şey değil mi? Kuveyt dinarı ne kadar? 123 lira falan. Yani kaç katı? 3 katından fazla mı oluyor? 3 katı falan oluyor. Üstelik Kuveyt dediğimiz ülkede vergi falan yok. Yani devlet hiç kimseden <laughs> vergi almıyor. İnternette gördüm. Ya adam ya Kuveytli ya da Dubai'li. Yanlış söylemeyeyim. YouTuber sanırım. Norveç'te falan yaşamak isteyenlerle alay ediyor. Diyor Norveç'te yaşayıp diyor devlete %50 vergi ödeyeceğine gel diyor burada yaşa, sıfır vergi öde. Adam haklı şimdi, <laughs> yani ne gerek var, kazancının yarısını Norveç'te devlete bağışlıyorsun. Mamafi <laughs> Kuveyt dinarı da bu kadar değerli para olmasına rağmen rezerv para değildir. Dünyadaki ikinci önemli rezerv para birimi Euro'dur. Dünya ticaretinde genelde dolar kullanılırken Euro da sıklıkla kullanılan bir para birimi ve hem doları hem euroyu nereye giderseniz gidin rahatlıkla bozdurabilirsiniz. Bununla ilgili bir anımı anlatayım. 1998 yılında ilk kez yurt dışına çıkacağım. Fransa'ya gideceğim. Yanıma Türk lirası almadım. Orada bozdurmam zor olur diye. <laughs> O sırada Paris'te bir döviz bürosunun yanından geçiyordum. Adam kocaman yazmış Türk lirası alış fiyatı diye. Onu şaşırtıcı bulmuştum. Yani adam Türk lirası alıyor Paris'te döviz bürosu.
Ülkemizde dolar hala yatırım aracı olarak görülüyor. Şaşılacak bir durum olmasına rağmen. Neden insanlar bu ülkede dolar alıyor? Aslında bu bizim biraz tarihsel sürecimizle alakalı bir durum. Yani şöyle, eğer bir ülke gelişmek, büyümek, kalkınmak istiyorsa iki seçeneği var. Ya enflasyonu artıracak ya da üretimi artıracak. Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir zaman üretim artırılamadı. Üretimi artıramadığımız için de biz büyümeyi enflasyon yoluyla yaşayabildik. Bazı dönemler bundan vazgeçildi. Ben hatırlamıyorum ama babam anlatırdı. Döviz taşımak bir dönem ülkemizde suçtu. Yani düşün, cebinde dolar ya da mark varsa, o zamanlar euro yok. İnsanlar mark kullanıyor. Suç işlemiş kabul <laughs> ediliyorsun. Eğer ülkeye dövizle gireceksen devletin belirlediği kurdan, ki o da normalde olması gerekenden sana %20 falan bir zarar yazarak onu bozduruyordun. O şekilde ülkeye giriş yapıyorsun. Örneğin ben en son çalıştığım bankada çalışıyorken Cezayir Ankara Büyükelçisi ile görüşmüştüm. Orada da mesela şu anda Cezayir'de döviz taşıyamazsınız. Yasak. Bizim ülkede de bir zamanlar böyleydi. Hani dövizin yasaklanması bazen gerçekten gereklidir. Demek ki o dönem bizim için gerekliydi ki biz dövizi yasakladık. Nasıl ki bugün Cezayir aynı yasağı koymuş. Ülke para biriminin korunması açısından olumlu bir davranış fakat büyümeyi engelliyor. Bu bir dönem ülkemizde yapılmakla birlikte uzun zaman önce bundan vazgeçildi. Ben bir daha da bu yasağın geleceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla eğer büyümek istiyorsak ya enflasyon olmadan bunu başarmamız gerekiyor. Burada üretimi artırarak mümkün. Üretimi artıramayınca ne yapıyoruz? Bu sefer enflasyonu yükselterek yani ülkenin kalkındırmaya çalışıyoruz diyeyim. Dolayısıyla da Türk lirası hiçbir zaman değerli bir para birimi olamayacak gibi duruyor. Şimdi tüm bu bilgiler ışığında neden arada bir devalüasyon oluyor ve bir sonraki devalüasyonun olma ihtimali nedir? Doların yükselmesinin suni yollarla engellenmesinin sonucu devalüasyondur. Türkiye'de yapılan devalüasyonları ben istatistiksel olarak araştırdım. En son 2018 yılında %25 devalüasyon olmuş. Önceki devalüasyonlara baktım ve sonra hepsinin ortalamasını aldım. Ortaya nasıl bir sonuç çıktı biliyor musunuz? Türkiye'de ortalama 8 senede bir kez dolar devalüe edilmiş. Yani doların değeri Türk lirasına karşı artırılmış. Dolayısıyla bir sonraki devalüasyon ne zaman yapılabilir diye soracak olursanız ben seçimlerin bir sene öne alınacağını düşünüyorum 2027 yılında. Dolayısıyla seçimlere bir yıl kala bence devalüasyon yapılmaz. Bu alınacak oyları düşürebilir. Eğer illa bir devalüasyon olacaksa bence ya bu senenin ikinci yarısından sonra olacak ya da 2026'nın o ilk çeyreğine kadar olan bir dönemde bunun yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama bu devalüasyon ne kadarlık bir devalüasyon olabilir? Yani %25'lik falan bir dolar kurunda artış olabilir. Çok fazla ben bir şey beklemiyorum. Tabii bunlar benim kişisel tahminlerimdir. Yanılma ihtimalim vardır.
Sadece geçmiş verilere ve mevcut ekonomik duruma bakarak burada bir tahminde bulunuyorum. Her şey bir anda değişebilir. Yani bu ülkede bir günde bile çok şeyler <laughs> değişebiliyor. Yani olmama ihtimali bile var. Hiç olmayabilir de. Ama tahminim bir %20, %25 olabilir diye düşünüyorum. Ama şöyle yaparsak, ya biz üretimi çok artırırsak, düşünün bir malzeme üretiyorsun ve deli gibi ihraç etmeye başlıyorsun. Ya da bir petrol rezervi, doğalgaz rezervi keşfettin. Hani böyle ekstrem durumlar yaşanırsa başka bir şey işte. Suriye ile ilgili alışılmadık bir durum. Türkiye'nin menfaatine olacak şekilde ne bileyim işte bir şeyler olabilir. Ha, o zaman bu ihtimal sıfırlanmış olur. Bence şu anda devalüasyon olayı abartılıyor. Yani olsa bile beklentinin altında kalacağını düşünüyorum. Ve 8-10 senede bir devalüasyon olma ihtimalinden ötürü de dolar almak bence akıl işi değildir. Hiçbir kağıt para aslında yatırımcısına kazandırmaz. Ama dediğim gibi bozuk saatler de günde iki kez doğruyu gösteriyor. Bir günde 1440 dakika var. Dolayısıyla sizin kağıt para alarak kazanç sağlama ihtimaliniz 1440'ta 2'dir. Anlatacaklarım bunlardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.